Çıkıp gelsende yatsam dizlerine. Sevip başımı okşasan be annem. Bıraksam senin narin ellerine. Yorgunum, yoruldum, bitkinim annem. Sıcacık kucağında sarsan beni. Acıktım, susadım, doyursan beni. Şu sahte dünyadan ayırsan beni. Yanımda değilsen yalnızım annem. Varlığın benim için büyük servet. O kokun miski amber sanki cennet. Rabbime şükrettim hep sana minnet. Sesini duymazsam suskunum annem. Muhtacım sevgine, ağarsa saçım. Senin için yanar şu garip bağrım. Duvardaki resmine bakıp bakıp daldım. Sen yoksun yanımda, durgunum anne. Bir duysam senin o bülbül sesini, öpsen beni, hissetsem nefesini, tutsam yumuşak narin ellerini, gözüne bakınca mutluyum annem, mutluyum annem, mutluyum.
Şiir Dursun Durukan. Seslendiren Sernil Desin.